Selamlar arkadaşlar. Mürüvvet kardeşimizin göndermiş olduğu soruyu çözmeye çalışalım. Bakın, Kaan galerisindeki araçları sisteme kaydetmek için motor, model ve renk sütunlarından ve doksan satırdan oluşan bir tabloyu dolduracaktır demiş. Kaan tabloyu doldurduğunda motor sütununda on altı, model sütununda yirmi ve renk sütununda yirmi dört satırda hata yapmıştır diyor. Hata yaptığı her araca ait bilgilerde yalnızca bir sütunu doğru olarak doldurduğu görülmüştür. Buna göre Kaan'ın tüm bilgilerini doğru olarak kaydettiği araç sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle soruyu anlamak için soruyu öncelikle durdurun arkadaşlar. Daha sonra anlamaya çalışıp çözmeye çalışalım. Süreniz iki üç dakika verin bu soruya. Daha sonra çözemediğiniz takdirde de birlikte çözmeye çalışalım arkadaşlar. Evet, şimdi baktığımızda soruyu önce anlamaya çalışalım. A aracı, B aracı şeklinde doksan tane burada e, satırımız var arkadaşlar. A, B, C, D, E şeklinde doksana kadar gidiyor. Buradaki hatalara bakalım. Motor sütununda on altı tane hata yapmış. Motor sütununda on altı hata, model sütununda yirmi, renk sütununda yirmi dört satırda hata yapmış. Peki yaptığı hatalara bakalım. Her araca ait bilgilerde yalnızca bir sütunu doğru olarak doldurmuş. Buradan şunu anlamak istiyorum. Mesela şöyle bir şey çizelim. Şunu çizmek istedim. Şunu çizelim şöyle. Aslında bir, iki, üç toplam bu şekilde devam ederseniz doksan tane satırınız var. Şöyle motor olarak alalım. Şunu da model olarak alalım. Bakın burası motor olsun. Şurası model olsun. Şurası da renk olsun. Her araca ait bilgilerde yalnızca bir sütunu doğru olarak doldurduğu görülmüştür. Hata yaptığı her araca ait bilgilerde yalnızca bir sütunu doğru olarak. Yani şöyle diyorum. Motorda on altı hata yapmıştı. Modelde yirmi hata, renkte de yirmi dört hata yapmıştı. Ama hata yaparken herhangi ikisinde hata yapmış. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Motorda hata yaptığını şöyle nokta haline getirelim. Motorla birlikte modelde de hata yapacak ama renkte hata yapmayacak. Yani burada hata yaptığında iki tanesinde hata yapıyor. Renk, renkte hata yapmıyor. Veya şu da olabilir. Bakın modelde hata yapıyordur, renkte hata yapıyordur, motorda doğru yazmıştır. O aracın motorunu doğru yazmıştır. Veyahut başka ne olabilir? Bir ihtimal daha var. O ihtimalde nedir? Motorda hata yapmıştır yazarken renginde hata yapmıştır ama modelinin hata yapmamıştır.
Evet, üç tane toplamda yapmış olduğu e, hata var. Pekala, öncelikle şunu yapmaya çalışalım. Acaba motorla modelde hata yaptıkları ne kadar? Şu hatayı bir bulalım öncelikle. Buna da ne diyelim arkadaşlar? A diyelim. Modelle renkte ne kadar hata yapmış onu da bulmaya çalışalım. Ona da B diyelim. Aynı şekilde motorla renkte ne kadar hata yapmış buna da C diyelim arkadaşlar. Bakın biz eğer A artı A artı B artı C'nin kaç olduğunu bulursak hata yaptığı sayıyı bulacağız arkadaşlar. Hata sayısını bulacağız. A artı B artı C'yi bulursak hata sayısını bulmuş olacağız. Peki ben şunu biliyorum. Motorda yapmış olduğu hata ve modelde yapmış olduğu hata A kadar demiştik. Her ikisinde de baktığımız zaman hem şurada motor var. Bakın hem burada motor ele alınmış ortak olarak. Bir de C'de var. C'de de motorda hata yapılmış. O halde A ile C'nin toplamı A artı C motordaki yaptığı hatayı bulur bakın. A artı C on altı olmalıdır deriz. Peki modelde ne kadar hata yapmış? Bakın modelde hem motorla birlikte yaptığında bir hata görebiliyorum. Bir de B'de hem A'da hem B'de ortak olarak var model. Dolayısıyla A artı B'nin de ben buradan yirmi olduğunu görebilirim arkadaşlar. Peki başka ne var? Bir de renkte. Renkte ise bakın renkte de B ve C'de ortak olarak hata yapılmış. Bunların sayının toplamı da yirmi dört. Renkte yaptığı hataları da buradan görebiliriz. B artı C'nin de yirmi dört olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunları alt alta topladığım zaman iki parantezinde yani iki tane A, iki tane B, iki tane C gelecek. iki parantezinde A artı B artı C gelmiş olacaktır. Bu da nedir? altmış. Buradan A artı B artı C'yi bulacağız. Ne gelecek? otuz. Demek ki benim hata sayım otuz. otuz tane satırda hata yapmışım arkadaşlar. otuz tane satırda hata yaptıysam demek ki doksan eksi otuzdan da artık hata yapmadığım sayıları bulmuş olurum diyebiliriz. Doğru cevap A şıkkı gelir. Güzel bir soruydu. Başka bir soruya geçelim. Evet, Platon kardeşimizin göndermiş olduğu soruyu çözmeye çalışalım. Eni yirmi birim, boyu yirmi dört birim uzunluğundaki dikdörtgen biçimindeki sayfalardan oluşan defterin sayfalarından biri A D doğru parçası boyunca katlandığında şekil birdeki A B C D dikdörtgeni oluşuyor. A B C D dikdörtgeni A D doğru parçası boyunca ok yönünde çevrilerek şekil ikideki çapı A B üssü doğru parçası olan yarım silindir oluşuyor. Buna göre oluşturulan yarım silindirin hacmi kaç birim küptür demiş. Arkadaşlar buradan B'yi alıyorsunuz. Şuradan itibaren çeviriyorsunuz. Bakın bu tarafa doğru çevrilmiş. Daha sonra da oluşturduğunuz yarım bir silindir.
Şöyle diyebilir miyiz? Ben bu silindirin tam orta noktasını merkez kabul edecek şekilde bir nokta alsam. Dolayısıyla şu A'ya uzaklığım R olsa B'ye uzaklığım da ne olmalıdır? Yine R olmalıdır. Toplamda bakın yirmi birim değil miydi bu? Tekrar bu B'yi kapattığınız zaman aslında yine tam buraya gelecek. Ucuca değmiş olacaklar. Buradan aldınız diğer tarafa doğru sayfayı şuradan itibaren A B, A D doğru parçasından itibaren büktünüz ve bu şekilde yarım silindir oluşturdunuz. Yükseklikte herhangi bir değişiklik olur mu yarım silindirin? Olmaz. yirmi dört birimdi, yine yirmi dört birim olacaktır. Şurayı R aldık, burayı da R aldık. O halde toplam hepsi neydi? yirmi idi. iki R'sini çıkartacak olursak demek ki benim A B uzunluğumda yirmi eksi iki R olarak görülür arkadaşlar. yirmi eksi iki R'dir. Peki bu yirmi eksi iki R aslında şu görmüş olduğunuz B'den A'ya kadar gelen yarım silindirin uzunluğu değil midir? Çünkü buradan aldınız, katladınız. Geri tekrar başa saracak olursak bu B'deki tekrar B'ye gelmiş olacak. B üstündeki B'ye gelmiş olacak. O halde yarım silindirin uzunluğu ne kadarsa yirmi eksi iki R'ye eşit olmak zorundadır. Peki ben bunu nereden bulacağım? Biz yarım silindiri aslında nedir? Bakın bir çemberin yarısını olarak düşünecek olursak çemberin yarısı uzunluğu nedir? Çevresi neydi arkadaşlar çemberin? iki pi r idi. Peki iki pi r idi ama bu yarım olduğu için ne olacaktır? Bakın çevremiz pi r olacaktır. ikiye böldük pi r. Demek ki pi r uzunluğu eşit olmak zorunda yirmi eksi iki r'ye. Buradan pi'yi üç alın demiş arkadaşlar. üç aldık. üç r eşittir yirmi eksi iki r'den beş r eşittir yirmi. R eşittir. Buradan ne gelecek? Bakın yarıçapımız dört gelmiş olur. Peki ben şunu biliyorum. Silindirin hacmini ve silindir diyerek diyelim. Pi r kare h olarak biliyordum silindirin hacmini. Ama benim istediğim bunun yarısı değil midir? Bakın yarım silindir şeklinde çünkü. Yarım silindir olarak vermiş bize burayı. Pekala. O halde hemen yerlerine yazalım. Pi'yi üç almıştım. R'yi dört bulmuştum. dördün karesi. Yükseklik değişmeyecek. yirmi dört bölü iki diyebilirim arkadaşlar. O halde şuradan iki ile şu görmüş olduğumuz yirmi dördü sadeleştirelim. on altı ne geldi? kırk sekiz. kırk sekiz çarpı on iki gelmiş olur. dört yüz seksen doksan altı daha ne yapar? beş yüz yetmiş altı olarak bulunur arkadaşlar. Doğru cevabımız C. Bir sonraki soruya geçelim. Yine sizin göndermiş olduğunuz sorulardan.
Eda kardeşimizin sorusunu çözmeye çalışalım arkadaşlar. Aşağıdaki düzlemsel şekil tepe noktaları A ve B olan iki özdeş ikizkenar üçgenin birer köşeleri D doğrusu üzerine gelecek biçimde yerleştirilmesiyle oluşmaktadır. Üçgenlerden birinin tabanı D doğrusuna dik konumlu olduğuna göre B A C açısı alfa kaç derecedir diyor. Arkadaşlar tepe noktaları A ve B olan iki özdeş ikizkenar üçgenden bahsetmiş. O halde ben hemen uzunluklara bakın, A B uzunluğu hemen çift çizgi yaptığım zaman hemen şurası da ne olacak? İkizkenar üçgenmiş zaten. Buraya da çift çizgimi yaptım. Buraya da yaptık. Buraya da yaptık. Bunlar birbirlerine eşit olacaklar. Bakın burada A B C üçgeninde yine bir ikizkenarlık elde ettim. O halde alfa, o zaman burası da alfa olmalı. Başka ne biliyorum? Şu an için bildiğim bir de doksan derecem var. D doğrusuna, tabandaki D doğrusuna dik olan bir, şuraya da C, de, C dersem C demeyeyim, K diyelim. K dersem K C uzunluğu da tabandaki D doğrusuna dik. Güzel. Hemen oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın buraya beta dedim. Buradan başladım. Buraya beta diyorum. Şuraya da beta dedim. Evet. Başka ne biliyorum? Şurada da betamız var. Şurada da betamız var. Burada da betamız var. Şu an için başka bilgimiz yok. Pekala. Şunu biliyorum ki ikizkenar üçgen gördüğüm zaman kesinlikle tabana indirilen dikme iki eşit parçaya tabanı bölecek. O halde şuradan indireyim arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle bir dik çektim. Ne olacaktır? Şuralar birbirine eşit olacaktır. Ben buraya A dersem şu uzunlukta ne olmalı? Yine A olmalı. Peki bakın şuraya da bir tane indirdim. Bakın bir dikme indirdim buraya. Dolayısıyla şurası dik olduğu için buralar da dik olduğundan karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacaktır. Bakın burası da A olmalı. Dolayısıyla peki şu görmüş olduğunuz B C K üçgeniyle tabanı iki A ise şuranın tabanı tamamı yani C K uzunluğu iki A ise burası da aynı taban değil miydi? Buraya da T diyelim. T B de yine iki A değil midir arkadaşlar? Aynı üçgenden bahsediyoruz ve aynı üçgenin tabanı. Bakın şurada bir aslında özdeşlik gördüm. doksanın karşısı iki A ise neyin karşısı A'dır yarısı? otuzun karşısıdır değil mi arkadaşlar? Bakın buraya otuz derece geldi. O halde burası da ne gelmeli? Bakın altmış derece gelmelidir. Güzel. Başka bildiğim bir şey var mı? Yok. doksan derece beta. O zaman burası ne gelmeli? Bakın doksan eksi beta. doksan eksi beta. Aynı şekilde beta doksan. Burası da ne gelmeli? Bakın şu açı doksan eksi beta. doksan eksi beta. Yine açıortay olduğu için ikizkenar üçgenden dolayı doksan eksi beta da buradan gelmeli.
Güzel. Peki başka ne biliyorum? Başka doksan eksi beta. doksan eksi doksan var. O zaman şurası beta arkadaşlar. Burası da beta. Şimdi elimde ne var? Beta, beta, iki beta oldu. yüz seksen oldu doksan, doksan. Eksi iki beta geldi. Yani doksan eksi beta, doksan eksi beta topladım. Artı beta, artı beta. Topladım. Bir de şu açım var. Burayı bilmiyorum. Tamamı neydi buranın? Ona da x diyeyim. Tamamı da üç yüz altmış değil miydi? O halde ben şunu görüyorum. Bakın iki tane betalar birbirini götürecektir. Burada iki beta var. Eksi beta, eksi beta gitti. Burası ne geldi? yüz seksen. Diğer tarafa attınız x eşittir. Ne gelmiş olur? yüz seksen gelmiş olmaz tabii ki. Çünkü burada bir de altmış derece vardı. Unutmuşum onu yazmayı. Bir de altmış derecemiz var. altmış derece beta, beta, doksan eksi beta, doksan eksi beta'nın toplamı artı bir de x. Evet, tamam, şimdi oldu. X'ini de sadeleştirdik. Ne geldi buradan? yüz seksen, iki yüz kırk. iki yüz kırk burada var. Attık diğer tarafa, x eşittir yüz yirmi derece gelmiş oldu. Yani şu açımız yüz yirmi derece oldu. İkizkenar üçgen olduğu için bakın buralarda ne kaldı? otuzar derece kalmış olur diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar güzel sorular çözdük. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.